Karakoldan bir haber var mı?
Yok.
Ya neredeyse bir ayı geçti öyle değil mi?
Geçti değil mi dede? Doğru vallahi. Ne ölüsü var ne dirisi ortada.
Dirisi inşallah ortadadır.
Tabii canım. Allah korusun. Başına bir şey gelseydi ölüsüne ulaşmak daha kolaydı yani.
Öyle deme doktor. Ben Bekir'e ölümü yakıştıramıyorum.
Ya Mina, sen hep burada mısın?
Doğru söylüyorsun oğlum. Ben de söylüyorum, laf anlamıyor ki. Kızım senin burada ne işin var ya? Sen sanatçısın. Git sanatını icra etsene be yavrum.
Ya baba olmuyor işte. Aklım sende kalıyor. İçim rahat etmiyor.
Baban çocuk mu canım?
Laf anlamıyor ki.
Ya kızım o herkesin evini, tapusunu zorla alan meymenetçi tipler var ya, onlar bile Nazım'ın karşısında duramadı.
Aa, o Şebnem miydi neydi o projedeki kadın? Bugün mahalleden geçti. Esi işte arabayla geçti.
İster misiniz? Bunlar yine ortalığa dökülsünler.
Nazım amca, bak gözünü seveyim bu defa bulaşma. Bak Mina ne hallere düşüyor, yazık. Üzme onu.
Ana.
Kız bu ne hal?
Aynada kendime bakıyordum da.
Neyine bakıyorsun? Ha?
Güzel miyim değil miyim diye.
Güzelsin. Hem de çok güzelsin. Allah kısmetini de güzel eylesin inşallah.
Güzel olacak ana. Ben zengin bir adamla evleneceğim. Kurtulacağım bu evden.
He, kolaydı zengin koca bulmak. Gelin bile ata binip ya nasip demiş. Bak ablanla Berat'ı görüyorsun.
Ya ana Berat da kimmiş ya? Ben daha zenginlerini bulacağım.
Hadi aptal aptal konuşma da gel bana yardım et. Haydi.
Adam ona teknede saldırmış.
O şerefsiz kızımı kirletmiş mi?